Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Rus ordusu gücünün yüzde kırkını kaybetti. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, NATO Savunma Bakanları olağanüstü toplantısının ardından yaptığı açıklamada, Rusya Devlet Vladimir Putin'in savaşı durdurması gerektiğini söyledi. Stoltenberg, NATO'nun yeni bir gerçeklikle karşı karşıya olduğunu ifade etti. Rusya'nın saldırılara son vereceğine dair hiçbir işaret görmüyoruz diyen Stoltenberg, NATO'ya katılıp katılmamak Ukrayna'nın kararıdır ifadelerini kullandı. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg yaptığı açıklamada satır başları ile şunları söyledi. Kısa ve uzun vadede güvenliğimizi sağlamak durumundayız. Rus ordusu gücünün yüzde kırkını kaybetti. Savaşın Ukrayna dışına taşmaması için çaba harcıyoruz. NATO tatbikatları bundan sonra daha sık gerçekleştirilecek. NATO bu savaşa karışırsa savaşın seyri topyekün değişir. Putin, Ukrayna'yı silahlı kuvvetlerini, liderliğini ve halkını hafife aldı. Putin ayrıca NATO'yu da hafife aldı. Ekonomik birlikteliğimiz ile Rusya'ya görülmemiş bedel ödetiyoruz. Putin'in amacı NATO'yu bölmekti ama tam aksi oldu. Büyük birliktelik doğdu. Ukrayna Silahlı Kuvvetlerini ve Ukrayna halkını gerçekten takdir ediyorum. Bu işgale karşı nasıl durduklarını gördük, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.